Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Size Siyah Sezgin desem aklınıza kim gelir? Veya kendi partisinden milletvekili arkadaşları dahi bu kişi CIA ajanıdır diyor desem bu kişi kimdir? Kim gelir aklınıza? Evet, Sezgin Tanrıkulu. CHP'li Sezgin Tanrıkulu. Şimdi size Sezgin Tanrıkulu aslında kimdir onu aktaracağım. Öyle medyada, sosyal medyada insan hakları savunucusu, aktivist, siyasetçi bilmem ne. Hatta ödül de almış. Tabii yine Amerikan kuruluş tarafından. Böyle gösterilen, böyle alları kullanan birisi. Ama bu videoda aslında kimdir dosyamızı açıyoruz. Buyurun efendim. Öncelikle eğer bu kişi CIA ajanıysa Türkiye'yi devirmeye çalışıyordur. Türkiye'yi bölmeye çalışıyordur. Amerika CIA ne yapar? Amaçları nedir? Budur. Ben kesin kez böyle demiyorum. Şimdi ben belgelerimi aktaracağım. Sizler de akledip düşüneceksiniz. Öyle midir, değil midir? Ama CHP Uşak Milletvekili. Bakın CHP'li. AK Parti'den, MHP'den falan bahsetmiyorum veya diğer büyük birlik. Hayır. Direkt CHP Uşak Milletvekili Dilek Akgün Yılmaz CIA ajanıdır diyor. Gölge CIA olarak bilinen Stanford belgelerinde TR-705 kod adıyla ortaya çıkıyor. Ve Sezgin Tanrıkulu da bunu yalanlamıyor. Evet, Stanford'da bulundum diyor. Bunlarla iş yaptım diyor. Bunu söylüyor. Dahası WikiLeaks belgeleri var. Onlarca WikiLeaks belgesi var. Bunlar bir tarafa dursun. Şimdi aktardıklarım görünce buyurun siz karar verin. Ben ortadaki verileri söylüyorum. Kendi CHP milletvekili arkadaşı direkt CIA ajanıdır diyor. Ha peki ona ne oluyor onu söyleyeyim. Peki CIA ajanıdır dedi. O milletvekili ne oldu? Disiplin kuruluna gönderiliyor partinin. Hop şutlanıyor. Sezgin Tanrıkulu'na hiçbir şey olmuyor. Genel Başkan Yardımcılığı görevini yapıyor. İstanbul Milletvekilliğini yapıyor. Ona hiçbir şey olmuyor. Ama bunu söyleyen milletvekili CHP'li açıkça şutlanıyor. Peki bakalım Sezgin Tanrıkulu nasıl biriymiş? Bir kere FETÖ'cüleri koruyan birisi. Belgeyle aktaracağım. Belgesi var. Aktaracağım. Koruyor. Hatta sonra Yunanistan'a kaçıyor. Onun da videosunu sizlere burada aktaracağım. PKK'larla ilişkisini varın siz değerlendirin. Bizim siyahlarımıza neler söylediklerini. Onları da belgesiyle aktaracağım. Nerede Türkiye düşmanı varsa onun yanında mı yer alıyor? Varın siz değerlendirin efendim. Sondan başlayalım. HDP Hakkari Milletvekili Abdullah Zeydan hapisten çıktı. Tahliye edildi. İşte kaldığı gün süreç vesaire hesaplanmış etmiş. Tahliye edildi. Tabii ben bunun doğru bir hukuk çerçevesinde yapıldığını, bunun adaletli bir süreç olduğunu kesinlikle inanmıyorum. Çünkü Abdullah Zeydan PKK sizi tükürüğüyle boğar diyen birisi. PKK sizi tükürüğüyle boğar. Kimse PKK'nın gücünü test etmesin, sınamasın. Tükürüğüyle boğar diyen birisi.
Hani alenen PKK'lı. Bu. Nasıl çıkıyor o da şey, o zaten insanın şeylerini hoplatıyor. Ama bunu söyleyen birisi. Peki bunun Sezgin Tanrıkulu'yla ne alakası var kardeşim? Bir kere Sezgin Tanrıkulu bunları ziyarete gidiyor. Açın bakın. Edirne'den, Silivri'den hep yayınları var. Osman Kavala'ya, Selahattin Demirtaş'ı da gidiyor. Çıktıktan sonra da şu tweet'i paylaşıyor. Sayın Abdullah Zeydan, çok eziyet çektiniz. Geçmiş olsun. Çok eziyet çektiniz. Bizim öldürülen bebeklerimiz, ha? Bizim şehitlerimiz, öğretmenlerimiz, Aybüke öğretmen, ha? Kaymakamımız, Safi Türk. Bunlar PKK tükürle boğar diyen birine bunu söylüyor. Bunları bir düşünün ya. Bak bunu söyleyen CHP'li, bunları bir düşünün. HDP'liye bunu söylüyor. Ne olacak bizim Mehmetçiğimiz, şehitlerimiz? He? Ondan sonra şehitler ölmez, vatan bölünmez. Tweet atmak kolay. CHP'liler yaz. Senin partide böyle bir milletvekili var ya. Sondan başladı dahası. Yine geçtiğimiz süreçte dostum Selahattin Demirtaş'ın kitabını reklam ediyor. Efsun diye kitabı hiç. Hatta şöyle diyordu. Tweet'i buraya koyarım zaten. Hiç yazmaktan yılmadı. Sürekli yazdı bilmem ne. Efendim dostumun kitabı Efsun her yerde diye. Kitabın reklamını yapıyor. Dostum diyor Selahattin Demirtaş'a. Selahattin Demirtaş ki yüzlerce Kürt gencinin kanı elinde olan birisi. Selahattin Demirtaş. Bunu söylüyor. Ki Selahattin Demirtaş ki HDP APO'nun projesidir. En büyük projesidir diyen birisi. Bu Selahattin Demirtaş. Ama öyle bir hal aldı ki bu CHP'liler, İYİ Partililer HDP ile PKK'nın arasında sanki şey olmuşlar. Kendilerini böyle canlı duvar haline getirmişler. Çünkü açıklamalar. Geçen işte CHP'li Engin Altay ne diyordu? Ya kardeşim PKK'da HDP'nin ne alakası var? Bunu söylüyordu. Programda açın bakın bunlar hep var. Bir sürü belgeli. İYİ Partililer neler söylüyorlardı? İYİ Partili Çıray, HDP terör örgütü PKK ile bir tutularak şeytanlaştırılıyor. İYİ Partili Subaşı, iktidar HDP'yi şeytanlaştırarak İYİ Parti'nin milliyetçi CHP'nin ulusalcı refleksini kışkırtmak istiyor. CHP'li Özel, birileri istiyor diye HDP'yi şeytanlaştırıyor değiliz. Daha yeni ne çıktı? Leş. Leş'in telefonundan fotoğraflar çıktı. Kimle? HDP milletvekili. Kokuşmuş leş haline gelen Volkan Bora'nın telefonundan HDP milletvekili Semra Güzel'le fotoğrafları çıktı. Sevgilisiymiş. Öldürülen teröristin cebinden çıkan. Hala yok. Onlar aynı değil, aynı değil. Görmek istemiyoruz. Hayır, hayır.
Lan Selahattin Demirtaş bizzat söylüyor. HDP APO'nun projesidir. APO'nun heykelini dikeceğiz. Her mitinglerinde APO APO yok. Görmek istemiyorlar. Çünkü o kadar batmış, rezil durumdalar ki. O kadar batmışlar ki. O kadar rezil haldeler ki zaten milletin karşısına çıkamıyorlar bile. Bir de ama utanmadan tweet atmayabiliyorlar. Sezgin Tanrıkulu da bunları söylüyor. SİHA'larımızla ilgili neler neler söylüyor. İşte eskiden JITEM vardı, şimdi SİHA'lar o görevi yapıyor diyor. Böyle yöntem hukuk devletinde olmaz ancak savaşta olur. Savaşın da kuralları vardır diyor. SİHA'lar masum çocukları öldürüyor, masumları öldürüyor diye tweetler atıyor. Aynı Sezgin Tanrıkulu Özgür Özel'le birlikte, hani bu az önce okudum ya, CHP ile Özgür Özel işte HDP'yi şeytanlaştırmıyoruz, şeytanlaştırmayacağız falan diyen, beraber Mehmetçi de ziyaret ediyor. Bunların kaç yüzlü olduğunu varın düşünün. Böyle kendi kitlelerini kandırıyorlar. SİHA'lara bunu söylüyor, SİHA'larımız için. Yerli milli SİHA'larımız için. Ya? Sonra sen CHP Atatürkçüyüm, Kemalistim o. Lan Mustafa Kemal seni görse sopayla kovalar lan. Yani soralım ben şöyle bir soru sormak benim hakkımdır herhalde. Yani CHP Atatürkçü falan diyor ya. Herhalde Mustafa Kemal şu an ülkenin şöyle düşünelim. CHP'nin başında olsa HDP'li işbirliği yapacak. Böyle bakınca çok şey geliyor değil mi? Bu sinirleniyor böyle Atatürkçü. Yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Böyle bakınca sinirleniyorsun. Yapıyorsunuz. Ben de soruyorum. Atatürk başında olsa HDP'li işbirliği mi yapacaksınız? Hadi. Yapar mıydı? Soruyorum ben. Gazeteci olarak merak ediyorum. Ama şu anda aynı durumdasınız. Devam edelim Sezgin Tanrıkulu'na efendim. Buyurun. KHK'lılardan yani FETÖ'den ihraç edilenlerden özür dileyip helalleşeceğiz diyor. Sezgin Tanrıkulu. Helalleşeceğiz diyor. Özür dileyeceğiz, helalleşeceğiz. Hatta diyor onları o hale getirenleri de yargılayacağız. Bunların hesabını soracağız diyor. Kimden bahsediyor? FETÖ'cülerden bahsediyor. Onlarla helalleşecek. Onlarla helalleşecek. Bizim 251 şehidimiz, binlerce gazimiz falan hiç umurunda değil. Hatta diyor şey yapanları da diyor bu duruma sokanları da diyor yargılayacağız diyor. Bizzat kendi ağzından dinleyin. Bizzat. Daha sonra nasıl FETÖ'cüleri koruduğunda yine açıklayacağım. Hatta teşekkür videoları çekiyor FETÖ'cüler bunun hakkında. Onları da açıklayacağım. Bunlar maalesef sosyal medyada gün yüzüne çıkmıyor. Hatta size ilginç bir şey söyleyeyim. Google'da Sezgin Tanrıkulu'la ilgili aramalar yapıldığı zaman aramalarda bunlarla ilgili belgeleri bile bulmak zor. Yani Google ne yapıyor bilmiyorum. Aşağıda normalde çıkar FETÖ şudur budur. Yok, direkt kimdir nedir sanki dümdüz bir <laughs> şey insan arıyormuş gibi. YouTube'da da aynı şekilde. Birileri temizliyor mu ne yapıyor onu bilmiyorum ama benim kafama soru işareti olarak takıldı. Evet, şimdi o KHK ile ilgili konuşması size aktarayım, belgeli olsun. Ama ondan önce sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Zil ikonundan tümünü işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Hem de kanalımıza destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim efendim. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkar. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Evet, Sezgin Tanrıkulu'nun Buyurun sizi düşünceye sevk edeceğini düşündüğüm konuşması.
Hükümde kararnameyle ilgili olarak da şunu söyleyeyim. Hani CHP milletvekili olarak söylüyorum ki Genel Başkanımız neredeyse yani tüm konuşmalarında atıfla tümünün haklarının iade edileceğini, ilk bir ayda iade edileceğini, kamuda görevlere başlayacaklarını ve özlük haklarının iade edileceğini her tarafta söylüyor. Bu yani bir maddelik düzenlemedir aynı zamanda. Onun bütün hazırlıkları yapılmış şu anda. Yani olası bir iktidar değişikliğinde ilk yapacağımız işlerden bir tanesi kolektif bir biçimde sivil medeni ölüme mahkum edilmiş bu yurttaşlarımızdan özür dilemek, onlardan helalleşmek, bir helalleşme yasası çıkarmak ve haklarını iade etmek olacak. Buna sebebiyet verenlerden de hesap soracağız aynı zamanda. Çünkü o da helalleşmenin bir parçası olacak aynı zamanda.
Yani bunlar başa geçerse ne olurmuş? Ya, boşuna demiyoruz. Bu kadınların hepsi öyle iki güne gider. İşte bazıları diyor ki ya işte ders mi versek? Eksikler, hatalar bize söylüyoruz. Ben devletinden, milletinden yanındayım. Ben o partinin, B partinin, C hiçbirinin holiganı değilim. Ama bir tarafta kimler var? FETÖ savunucuları. Bir tarafta PKK'nın yanında olanlar var. Yani PKK'nın yanında derken cenazesinde kardeşim. Cenazesinde bu fotoğraflar, al cenazesinden fotoğraf. Bunların yanında, onların yanında gözyaşı döküyor. PKK'ların resimlerinin önünde poz veriyor. PKK'nın televizyonuna çıkıyor. Daha ne istiyorsun? <laughs> Daha ne yapacak yani? Alnına mı yazacak ben şuyum diye? Alnına mı yazacak? Ama bir şey var işte CHP'lerde. Ya olabilir o şey eksikler olabilir. CHP'nin genel bütün. Genel bütün ne ya? Canan Kaftancıoğlu'na bakıyorsun ne farkı var? HDP, Aslan BDP, Aslan HDP bilmem ne. He? Sakine Cansız ta PKK'nın kadın şeyinin kurucusu yani o kadar. Öldürüldü işte kadın hakkı bilmem ne diye paylaşım yapan, onu savunan. Ondan sonra. Bir sürü MLAKP'li işte komutana selam olsun bilmem tweetler atan. Kemal Kılıçdaroğlu YPG terör örgütü değildir diye. Böyle bir partiden bahsediliyor ya. Artık şu gerçekleri görün, kafanızı kuma sokmayın ya. Bakın aynı zamanda ülkemizi yıkmak isteyen FETÖ'cüleri savunuyor. Hemen bir örnek vereyim. Defalarca hakkında tweet attığı bir kadın var. İşte buna yapılan haksızlık, efendim adalet, hukuk bilmem bunlar hep kullanıyorlar ya bunlar. Adalet, hukuk yürüyüşler yapıyorlar bilmem ne. HDP'lilerle kol kola neyden adaletten bunlar Allah. Ama işte bunları yazıyor yazıyor. O kadın sonra nerede bulunuyor? Yunanistan'da. Yunanistan'dan da teşekkür videosu çekiyor. Sezgin Tanrıkulu bizi çok işte yardımcı oldu. Günde 4 kere aradı. Ben merak etme yanınızdayım dedi. İşte Türkiye hukuksuz bir devlettir diye. Hatta teşekkür videosu vardı. Onu da buraya koyayım. Görün bizzat. Ne kadar ilgilendi FETÖ'cülerle. Buradan net olarak görün. Hani bu videoları paylaşın diyorum ya ben. Görsünler. Bazıları kafasını kuma sokmaya çalışıyor. Buyurun CHP'nin gerçek yüzünü, CHP milletvekillerinin gerçek yüzünü görmüş olsunlar. Buyurun CHP'li Sezgin Tanrıkulu'nun yardım ettiği o FETÖ'cü kadın ağzından nasıl teşekkürler ediyor. İzleyelim efendim.
Olsun Sezgin Tanrıkulu gerçekten şu zaman zarfında hakikaten milletvekili, milletin vekili olduğunu gösterdi. Ben öyle söyleyeyim.
Birçok mağdurun belki arkasında durdu. Beni telefonla arayıp işte eşinin nerede çalıştığını, neden orada çalıştığını, ne işte yaptığını falan sordu. Ben de o zaman işte hizmetin kurumlarında öğretmendi kendisi dedim. Onu ifade ettim. Sen merak etme, ben süreci çok iyi takip ediyorum. İşte sen rahat ol. Ve biz seni orada da Diyarbakır'da da dosyayı takip eden bir arkadaşım var. Sen rahat ol, sen bebeğinle ilgilen falan deyip beni sürekli motive etti. En az günde 4 kez aradığını bilirim ben. Bir doğum yaptığım gün, doğumdan çıktığım gün. Hatta şöyle bir hikayemiz oldu kendisiyle. Sağ olsun, gerçekten hakkını ödeyemem. Eve geldiğimde aradım kendisini. Dedim ki Sezgin Bey çok teşekkür ediyorum hani yardımlarınızdan dolayı. Sen canını sıkma dedi. Ben sen içerideyken haberini aldım dedi. Sen suçsuzsun zaten dedi. Suçunuz yok ki sizin zaten dedi. Bu böyle bir şey dedi işte. Bu böyle bir hukuksuz devlet dedi falan. Rahat ol dedi. Sen dedi alnın ak dedi. Yani bir şey yapmadın ki sen dedi. Masum insanlara dokunuyorlar, bunların gücü yetiyor falan dedi. Sağ olsun kendisi de Twitter'da da paylaşmış bu süreyi. Allah ebeden razı olsun. Retweet yapandan, yorum
Hangi birini sayalım ki? Bu hani anlamak isteyene çok bile aktardıklarımız. Savunmaları, PKK, FETÖ'yü. Ama bu CHP milletvekili. Altını çizerek söylüyorum. CHP İstanbul milletvekili. CHP'de genel başkan yardımcılığı yapmış bir isim. Buyurun, secereleri bunlar. Evet, izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam lütfen bunları paylaşın ki daha çok kişiye inşallah ulaşmış olsun. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için efendim. Videoyu beğenerek videomuzun ön plana çıkmasına vesile olabilirsiniz. Bu çok önemli. Özellikle gençlerimiz bunların gerçek yüzünü görsünler artık. Aşağıdan da kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Zil ikonundan tüm işaretleyin ki videolarımız anında bildirim olarak gelsin. Bunun dışında Instagram'dan @melihesatacil olarak takip edebilirsiniz. Orada canlı yayınlar yapıyoruz. Gündemi değerlendiriyoruz. Mesaj kutusu var. İnteraktif yapmamız kolay efendim. Katıl butonlarına destek olursanız sevinirim. Katıl butonundan destekleriniz önemli. Çünkü burada hiçbir kuruma kuruluşa bağlı olmadan bu yayınları yapıyoruz. Sizin destekleriyle ayaktayız. Bu yüzden durum olanlar lütfen katıldan destek olursa çok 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 sevinirim efendim. Çok teşekkür ederim şimdiden. melihesatacil@gmail'den de iletişim, reklam, sponsorluk, video fikirler konuda efendim oradan ulaşabilirsiniz. Evet, Allah izin verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Biraz ara verdik. Merak etmeyin, son gaz devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun efendim.